Selamun aleyküm, ben Serkan, Traktöre Dair YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Antonio Carraro standını gezeceğiz. Kısa bir ön inceleme videosu olacak. Bakalım Antonio Carraro traktörler kaç beygir, ne gibi özellikleri var. Bugünkü videomuz bu şekilde olacak. Evet, şimdi burada yetkili arkadaşımız Serhat Bey var. Sizi tanımakla videomuza başlayalım.
Merhaba, hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ben Ege bölgesinden geliyorum. Ege bölge sorumlusuyum.
Evet.
Antonio Carraro traktörlerinin. Traktörlerimizin en ufak modelinden başlayalım.
Evet Serhat Bey, biz bir genel olarak en düşük beygirliden en yüksek beygirlisine doğru gezerek bir gidelim.
Evet.
Kısa bir ön inceleme olsun. Mesela bu model kaç beygir? Bayağı küçük bir model galiba gördüğüm kadarıyla.
Bu 3200 serisi 26 beygir gücünde.
26 beygir gücünde.
Üzerinde Yanmar motor var, 3 silindirli.
Evet.
Fiyat olarak da en uygun traktörümüz bu. Beygir gücü olarak en uygun, en ufak beygir gücündeki traktörümüz bu.
Modelimiz bu.
Evet.
Diğer modellere doğru geçelim. En küçük modelimiz bu dedik.
Evet, en ufak beygir gücündeki traktörümüz bu.
Tamam, bir sonraki modele geçelim yavaştan. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz Antonio Carraro standını gezmekle geçecek. Serhat Bey'i dinleyelim.
Bu traktörümüz de 26 beygir gücünde.
Evet.
Ancak silindir çapları diğerine göre bir miktar daha büyük.
Aynen.
3800 serisi.
Boyut olarak da bu biraz daha büyük.
Evet, platformu biraz daha geniş. Silindir çapları biraz büyük ama 26 beygir gücünde.
Devam edelim Serhat Bey. Şurada bir tane uzay kabinli bir modelimiz var. Onu çok beğendim.
Onu en son anlatayım.
Tamam.
En full, en donanımlı traktörümüz o. 8900 R serisi.
Zaten ben de onu çok hoşuma gitti.
En son onu anlatayım, en son anlatayım.
Tamam, devam edelim.
50 beygir gücünde 5800 serisi. 4 silindirli Yanmar motor var üstünde. Sabit koltuklu.
Bunlar da garanti ne kadar Serhat Bey? Kaç yıl garanti veriyorsunuz bu traktörler?
2 yıl 3000 saat garantisi var.
2 yıl 2000 saat.
3000 saat. Önce hangisi dolarsa.
3000 saat. Tamam. Önce hangisi dolarsa gayet güzel.
Aynı traktörün koltuğu geri dönen özellikli olanı var. 5800 TRX olarak.
Evet. Burada belden kırma var mı Serhat Bey?
Belden kırma modelimiz şu anda bu fuarda yok.
Bu fuarda yok ama sadece şu direksiyon, koltuk aynı anda dönüyor bunları çoğunlukla.
Ama normalde oluyor. Evet. Bu istikamete de dönüyor. Sonra tekrar bu istikamete de kullanacağınız yere göre değiştirebiliyorsunuz.
Fiyat bilgisi de verebiliyor muyuz Serhat Bey? Fiyat aralığı nedir?
Şimdi fiyatlarını şöyle
Sürekli değişiyor.
şeyler değiştiği için hani net bir fiyat vermeyeyim.
Tamam. Dolar kuru değiştiği için fiyatlar da değişiyor.
Evet, net bir fiyat vermeyeyim.
Bir sonraki modeline geçelim. İsimlerini de söyleyelim.
TC 6800F serisi.
Mesela bu, evet.
Bu 66 beygir gücünde. Üzerinde yine Yanmar 4 silindirli motoru var.
Yanmar motoru var. Yani Japon malı.
Evet, Yanmar motoru Japon. Evet.
Tamam, çok güzel. Devam edelim.
Bu donanım olarak diğer traktörlerden daha farklıdır. Tora serisi olarak geçer.
Evet.
Paneli farklıdır. Vites şanzıman yerleri farklı.
Bir bakalım mı içerisine?
Evet, anlatayım.
Diğer modellerimizde Major serisinde ortadan vitesli.
İçerisine bakalım.
Bu Tora serisinde yandan vitesli ve panelde daha fazla kullanım seçeneği bulunuyor.
Bu viteslerin yanında olması çok iyi bence.
Evet, yani inip binerken rahatlık oluyor.
Güzel bir ayrıcalık bence.
Damper çıkışları fazla diğer Major serisine göre.
Kaç adet var? Burada toplam 5, 7.
5 damper çıkışı var. Onlar römork için kullanılıyor.
He, tamam, 5 tane var. Devam edelim. Bir sonraki model
Ondan sonra TRX 7800 serisi var. Bu da 70 beygir gücünde yanmar motorlu. 4 silindir.
yine yanman motorlu.
Evet. Bu da koltuk geri dönüyor. O özelliğimiz var.
Belden kırma yok ama koltuk dönüyor.
Belden kırma yok. Bunların bir özelliği de şurada göstereyim.
Evet, geliyorum hemen.
Modellerimizde şu özellik var. Sağa sola aktiyo sistemi dediğimiz 15'er derece sağa sola yatıyor. Ön lastik ve arka lastik aynı şekilde.
Şu açı arkadaşlar zaten burada standta göstermişler. 15 dereceye kadar eğim alabiliyor alt taraftan şöyle yukarı kadar.
Evet. Bunun avantajı ne? Eğimli arazide çalışırken ve bir taşın üstüne çıktığında falan devrilme ihtimali yok. Kolay kolay deviremezsiniz bu traktörü.
Anladım.
Başka traktörlerde sabit olursa bu eğer yüksek bir eğimli bir yere çıktığınızda devrilme ihtimali yükseliyor.
Peki Serhat Bey, bu buradan dönüyor mu orta kısımdan?
Evet, şu orta kısımdan aktiyo sistemi dediğimiz, evet, sağa sola salınımı var.
Şuradan dönüyor değil mi?
15'er derece.
Ve bu sistemin adı aktif sistem, doğru mu?
Aktiyo.
Aktiyo.
Evet.
Tamam, bazı yanlışlıklarımız olabiliyor arkadaşlar. Çünkü konuya hakim değiliz. Serhat Bey bize anlatıyor. Bu arada da mikrofon falan yok arkadaşlar. Biraz seste sıkıntı olabilir. İdare edin. Diğer modellere doğru geçelim Serhat Bey.
Geçelim. TGF 8900R serisi var burada. Bu traktörümüz sabit koltuklu. R serisi 75 beygir gücünde. Bunun üzerinde Kubota motor var, 4 silindirli.
Kubota.
Evet, 900 serisi Kubota motor kullanıldığı anlamına geliyor.
Zaten egzoz burada. Kubota motoru olduğu için değil mi? Burası egzoz galiba.
Genelde o şekilde orada.
Orada.
Çoğunda orada.
Tamam.
Ama bunun silindir çapı daha büyük. Motor teknolojisi biraz daha farklı.
Tabii diğer farklı ağırlık olarak da farklılıklar var.
Ama hepsinde de Euro 5 motor var.
Euro 5 motor. Çok iyi, süper.
Evet, hepsinde Euro 5 motor. Bu traktörler komple bu şekilde İtalya'da üretilip geliyor. Türkiye'de üretilen hiçbir parçası yok.
Toplanmıyor. Direkt ithal oluyor.
Direkt lastiklerine kadar, civatasına kadar orada üretilip geliyor bu.
Çok iyi. En güzeli, en sağlamı da o. Şimdi yine burada diğer farklı bir model.
Aynı modelin TRG olan serisi var. TRG ne anlama geliyor? Koltuğun geri döner özelliği olduğunu söylüyor. TRG ve reversible özelliği var.
Şurası arkadaşlar, şu TRG yazan kısım
R'nin anlamı reversible, koltuğu geri döner anlamına geliyor.
çok iyi. İşte burada mikrofon eksikliğinden dolayı Serhat Bey'i tam anlayamıyoruz ama bir şekilde anlatmaya çalışalım arkadaşlar.
Evet. Koltuğu geri dönmesinin çok büyük avantajları var. Geri geri kullanabileceğiniz ekipmanlar var.
Aynen.
Kepçe olur, forklift olur.
Örneğin Serhat Bey, bizim bu bölgede mesela parsan diye adlandırdığımız arkaya forklift takıp yukarı tıra ya da kamyonete yüklüyorlar.
Evet.
O bu açıdan geriye doğru döndüğü için çok kullanışlı oluyor.
Evet. Sadece yükleme amaçlı değil. Arazinin içine alçak traktörle girilmesi gerekiyor. Yüksek traktörle forklift olarak girseniz bile ağaç dallarına zarar veriyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu traktörün sadece geri dönmesinin dışında alçak olduğundan dolayı bahçenin içinde rahat çalışabiliyorsunuz.
Anladım. Bir de Serhat Bey, bu sene bayağı dolu dolu katılım sağlamışsınız. Bir artış olmuş geçen yıla göre.
Evet. Evet.
Tamam, diğer modellere doğru da geçelim yavaştan. Yine burada farklı bir modeli.
Diğeri de aynı model.
Ha, aynı model trg 8900 R modeli.
Aynı model, evet. R model, evet. Şimdi kabinli traktörümüze geçelim.
Son.
Evet.
Son olarak uzay kabini dediğimiz model arkadaşlar. Bunlar biliyorsunuz artık şu eğimli tasarımından dolayı uzay kabin deniliyor. Bunlar artık bahçe alçak traktörlerde genelde bu kabin tercih ediliyor.
Evet. Bunun bir özelliği de yani dizayn olarak meyveye zarar vermeyecek şekilde dizayn edilmiş. Meyve çarpsa bile hiçbir zarar görmeden üstünden geçip gidebilir.
Üzerinden sıyrılıp geçiyor. Doğru.
Yükseklik olarak kabinli traktör, bahçe tipi traktör Türkiye genelinde en düşük seviyede olan yükseklik bu.
Kabin olarak değil mi?
Evet.
Gerçekten
180 santim yüksekliği var.
arkadaşlar şöyle baktığımız zaman traktör zaten alçak, kabinde ona göre bir alçak yapıda tasarlanılmış. Şimdi arkadaşlar traktörün bu tarafına doğru geldik. Burada biraz daha ışık açısı daha iyi. Yine sözü Serhat Bey'e bırakalım. Devam edelim.
Şimdi traktörümüz bir özelliği de protektör kabin diye geçer. Bu kabinin özelliği dışarıda atılan zehirli ilaçların etkisini şoför görmüyor.
En aza indiriyor.
İçeriden dışarı, evet, minimuma indiriyor. İçeriden dışarı basınç yapan bir teknolojisi var.
Evet.
O sebepten içeri ilacın etkisi de girmiyor. Toz da girmiyor.
Şimdi Serhat Bey, bu söylediğiniz çok önemli gerçekten.
Evet.
Çünkü ilaçlanacak arazi arttıkça arkadaşlar ilaca da maruz kalan süre artıyor. O yüzden traktörün kabininin bir şekilde operatörünün koruması lazım.
Evet. Evet.
Bu aşamada da bunu hedeflemişler diyelim.
Evet.
Peki devam edelim Serhat Bey. Şöyle bakın, bayağı alt açısı bayağı var.
Altındaki bütün mekanik aksamı muhafazalıdır. Yani çamurdan, tozdan hiçbir şekilde etkilenmez.
Çok iyi. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Herhangi bir arıza yapacak bir yeri yok yani.
Evet. Hidrolik kollarını joystick olarak kullanabiliyorsunuz. Diğer traktörlerde her birisi için ayrı bir mekanik kol vardır. Bunu tek kolla bütün hidrolik çıkışlarını kumanda edebiliyorsunuz.
Anladım. Gelişmiş tarla traktörlerindeki uygulamayı bahçe traktörlerine de uygulamışlar. O yönden iyi.
Evet. Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı Serhat Bey?
Var.
Videoyu artık
Söyleyebileceğim bir sürü <laughs> donanım özellik var.
yani anlatmaya kalksak bayağı uzun sürecek.
Evet. Şu anda
Neyse, videomuzu artık burada bitirelim. Eklemek istediğiniz bir şey varsa ekleyebilirsiniz Serhat Bey.
şöyle söyleyeyim, traktörümüzün ölçülerinden bahsedeyim. Şu anda Türkiye'de bu ölçülerde başka bir traktör yok.
Evet.
Hem alçak, hem dar, hem kısa, hem altı da yüksek. Hepsinin bir arada olduğu başka bir traktör yok.
Bunu başaran tek marka Antonio Carraro diyebiliriz.
Evet. Evet.
Zaten bu işin başını çeken marka da bu arkadaşlar.
Evet.
Peki. Serhat Bey, bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Kusura bakmayın, siz de biraz zorladık.
Ben teşekkür ederim. Yok, estağfurullah.
Çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Sağ olun. İyi günler.